Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber S L P Coin ile Neo Coin'in yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca da bu tip videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da Twitter ve Instagram adreslerimiz mevcut. Oralarda da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraları da takip edebilirsiniz dedikten sonra şimdi S L P ile başlayalım, ancak önce genel olarak konuşmak istiyorum. Bitcoin'de bir hareket vardı yukarı yönlü. Bugün o iki günlük hareketin düzeltmesi diyebileceğimiz bir e, durum gerçekleştiğini görebiliyoruz. Tabii daha günlük bazda daha al gelmedi. O yüzden e, şu anki hareket tepki hareketi olarak yorumlamak mümkün. Aynı şekilde paralel bir e, durumla altcoin'lerde Bitcoin'le beraber o tepkiyi yaşadı ve şu anda düzeltme içerisindeler. Neyin düzeltmesi? İki günlük yükselişin düzeltmesi diyebileceğimiz bir durum söz konusu şu anda. Tabii S L P özelinde durumları daha detaylı olarak bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü özellikle S L P Coin hakkında bayağı bir e, talep var, istek var e, analizimizle ilgili. Ben yarın S L P Coin temel çalışması diyebileceğimiz bir çalışmada yapacağım. Ee, onun bilgisini sizlere vereyim. Ancak teknik anlamda konuşmak gerekirse e, tabii ki şu görüntü şöyle, hatta haftalıktan daha net bir şekilde görebiliriz. Şuradaki şu görüntü hiç hoş bir görüntü değil. Çok yüksek seviyelerden çok düşük seviyelere çok sert bir iniş yaptığını görebiliyoruz. Yani şu şekilde, tabii bu şu şekilde baksak daha doğru olur. Şöyle baktığımız kadarıyla yani yüzde yüze yakın bir düşüş söz konusu olmuş. Tabii şurada endekste, yani endeksimiz piyasayla paralel bir düşüş vardı. Ancak şuradaki dip noktasından, yani şuradaki sıfır nokta sıfır yedi yüz yetmiş iki dip seviyesinden veyahut da sıfır nokta sıfır altı yüz elli sekiz seviyesinden şuralardan geri dönüş alıp tekrardan şuraları çıkması lazımdı baktığımız kadarıyla. Ancak buradaki şu hareket yerine aşağıya çok sert bir şekilde iniş gerçekleştirdi. Bu da tabii ki de yukarıda maliyetlen arkadaşlar bir hayli sıkıntıya soktuğunu söyleyebiliriz. O arkadaşlar için ne diyebiliriz? Öncelikle beklemekten başka bir çare yok. Özellikle genel piyasanın dönmesini beklememiz gerekiyor. Ağrı sınırsız coinler sıkıntılı, altyapısına, projesine yarın zaten bakacağız. Ona göre daha net bir yorum yapabiliriz. Onun haricinde de dip bulmamız lazım arkadaşlar. Bir dip bulmamız lazım. Şu an için sıfır yüz yetmiş bir çalıştığını görüyoruz. Burada birazcık da oyalanalım. Şu dibi bizlere gösterirse daha net bir şekilde yorum yapabiliriz. Yoksa biz tamam burada bir gün kalmış, iki gün kalmış, burayı diptir dersek de yanlış olur. Niye aşağıya şöyle bir kırılım, sonra bir turda aşağı iniş şeklinde bir durum gerçekleşebilir. O anlamda bizim daha fazla teknik veriye ihtiyacımız var net bir şey söylememiz için.
Yukarı yönlü bir gidiş istiyor isek eğer ki de kısa vadede sıfır nokta sıfır iki yüz kırk iki sent üstünde bir kapanışa ihtiyacımız var. yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama üstünde bir çıkış, sağlıklı bir çıkış gerçekleşirse o zaman yukarı yönlü hareketlerde diğer indikatörlerin gücünü alarak da, e, güzel hareketler, sert hareketler izletebilir bizlere. Özellikle M A C D'ye baktığımız kadarıyla pozitif kesişime doğru gittiğini görebiliyoruz. Ancak şuradaki işte sütun hareketlerinde daha iyi bir şey görmemiz lazım. Şu şekilde yükselen bir sütun görmemiz lazım. Çok dip noktada. Aynı şekilde R S I de çok çok dip noktalardan, yani on yedi on sekiz seviyelerinden şu anda tepkiler vermeye çalışıyor. yirmi ikiye kadar çıkabilmiş henüz. O anlamda da baktığımız kadarıyla ufak bir kıvılcım yukarı yönlü hareketleri tetikleyebilir. Haftalık periyottaki bir trendine de bakmak istiyorum. Haftalıkta da dip noktada indikatörler. Onun haricinde zaten bir şelale düşüşü söz konusu haftalardır. Ee, bir kısa periyotlardan sabah ya, yani bu gece içinde bir şeyler söylemek gerek tabii ki de. Şurada bir al gelmiş, alı sürdüremeyip tekrardan sata döndürmüş. Belki bir postada şu sıfır yüz yetmiş seviyesine doğru bir iniş, oraya bir, e, temasla tekrar tepki yükselişi gerçekleştirebilir arkadaşlar. Genel olarak baktığımız kadarıyla. Dediğim gibi daha detaylı çalışmasını yapacağız S L P Coin'in. İkinci olarak da Neo Coin'e bakalım. Şimdi Neo Coin'de de bizim istediğimiz şey yirmi dört dolar üstüne tekrardan bir çıkışta, hatırlarsınız altında bir kapanış olmuştu. Dedik ki yirmi dört doların üstüne çıkarsa orada da kalıcılık izleyebilirsek diğer hedef olarak yirmi bir günlük ortalamaya doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Bakıldığında da arkadaşlar yirmi dört doların üstüne bir çıkış gerçekleşmiş ancak kalıcılık sağlanamamış olduğunu görebiliyoruz. Bugün tekrardan bir satış baskısıyla karşı, yani düzeltme diyebileceğimiz bir durumla karşı karşıya kalıp yirmi üç nokta yetmiş dört sent seviyesinde şu anda işlem görüyor. Dediğimiz gibi o yirmi dört doların üstüne çıkar ise bir iki gün kalıp gücünü toplayıp tekrardan yukarı yönlü bir hareket sağladıktan sonra da yirmi bir günlüğün üstüne bir kapanışı bizlere gösterebilir ise daha rahat bir konuma ger-, e, geçebilir arkadaşlar. Buradaki satı, şurada oluşmuş satı egal edip buraya bir al çıkartabilir. Biz zaten bunu istiyoruz, bunu takip ediyoruz. Genel anlamda da şuradaki dip noktasından da bahsedelim. Güzel bir dibimiz var. Yani S L P coin'de olmayan işte bu. Dip desteğinden, e, geri dönüş alamadı. Bakalım Neo Coin bu dip desteğinden geri dönüş alabilirse, e, tabii genel endeksin de düzelmesi lazım. Yukarı yönlü hareketler gerçekleşebilir. En azından tepki hareketleri gerçekleşebilir. Nereye kadar? İyi bir tepki iki yüz günlük ortalama kadar sürebilir. Yani otuz yedi otuz sekiz sent seviyesi. Zaten iki yüz günlük ortalamanın altında olması da teknik, e, bozukluk veriyor Neo Coin üzerinde. İndikatörlere bakalım. İndikatörlerden R S I Tepki yerindeydi. O tepkiyi verdi. M A C D pozitif kesişim içerisinde sütun hareketlerini inceleyeceğiz. Buradaki sütunlar şu şekilde yükselmesi lazım arkadaşlar ki pozitifliğinin arttığını bizlere gösterebilsin. Onun haricinde bir de haftalık trendine bir bakalım. Haftalık trendinde de, e, baktığımız kadar iki yüz günün iki yüz haftalığın altına düştüğünü görebiliyoruz. Yani günlükte tabii neyse diyebilecek noktada olabiliyoruz ancak haftalık o iki yüz haftalığın altına düşmesi çok sağlıklı bir durum değil. elli haftalık iki yüz haftalığa inmeden tekrardan yukarıya çıkması lazım tabii ki de. M A C D'de bir bozulma var. Bu hafta R S I, e, yaklaşık baktığımız kadarıyla üç dört haftadır yeşil sinyalleri yakıyor. Ancak genel endeks bir türlü kendisine gelemedi. O yüzden altcoin'leri de bu durum etkiliyor arkadaşlar. Diğer olarak da baktığımız kadarıyla, e, dört saatlik periyotta bir düzeltme olduğunu zaten indikatörlerden de görebiliyoruz şu an için. Bakalım tekrardan o destek noktalarından tepki alıp yukarıya bir akış gerçekleştirebilecek mi? En azından şu yirmi bir günlüğün üstüne çıkarsa birazcık daha pozitif anlamda konuşmamız mümkün olabilecek arkadaşlar. Onu tekrardan belirtmiş olayım. Neocoin için de diyeceklerim şimdilik bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.